Hepinize buz gibi Moskova'dan selamlar gençler.
Tı-dı-dı-dı-dı-dı-dım.
Arkadaşlar
Selam. Şimdi biz gösteriyoruz nasıl Moskova'da yılbaşının yanında
yılbaşı
украшено.
yılbaşı yanında mı? Oha!
<laughs>
Yılbaşına yakın arkadaşlar, hazırlıklar nasıl gidiyor? Onları çekeceğiz. Her yer süslenmeye başladı.
Her yer.
Ama buralar yani bu sum falan yani ısıtıp ısıtıp koyuyorlar.
Yo, başladı.
Şu hediye paketi gibi olan yer sum. Buranın en pahalı alışveriş merkezlerinden.
Hı hı.
Gelirseniz yani yüz dolarlık şeyi
Чуть. Вот это на руку одень. Это где было много.
gelirseniz yani arkadaşlar yüz dolarlık şeyi size beş yüz bin dolara çakarlar. O kadar yani fiyat farkı var.
Ay, biz aldı o kadar güzel toothbrush.
Tamam dur anlatırız. Arkadaşlar yani burası geçen sene de aynıydı. Bu sene de sadece lambalarını yaktılar yani. Bir şey yapmadılar ekstra.
Один на
Bir süsleme. Ya niye elime takayım?
один.
Lan kim alıp gidebilir, manyak mısın benim elimden ya?
Я э, куда празднуешь?
Allah Allah. Bu da korkuyor.
Покажем, как украшено. Сейчас.
Aynen şimdi yakından çekeceğiz zaten arkadaşlar.
Ну, как, как, как. Барбара, по камере смотри за телевизор.
Ben bakıyorum aşkım, merak etme.
Her, pis, her yer trafik. Her yer.
Arkadaşlar yeni yıl üstü var ya, efsane trafik var.
Bugün son work day.
Bugün son çalışma günü arkadaşlar. Ondan sonra kaç gün?
Yoksa yarın.
Kaç gün? on gün mü? on bir gün mü?
Yarın galiba.
Yarın kızım, bugün perşembe. Bakın arkadaşlar burayı yani geçen sene de böyleydi. Işıkları bir tek yakmışlar. Ama buralara yeni böyle yılbaşı ağaçları falan gelmiş küçük küçük. Bunlar yoktu önceden.
Güzel.
O zaman arkada da şarkı çalıyor, inşallah şey yapmazlar.
Ya yok, bu bir şey olmaz. Zaten <laughs>
He, gerçi doğru lan, para kazanma zaten kapalı. Şey yapsa ne olur YouTube. He? Baksanıza arkadaşlar çok güzel. Kışı geniş açı yaptığı için hiçbir şey gözükmüyor. Baksanıza ya ne güzel süslemişler. İyi millet buradan alıp gitmiyor ha. Süsleri kendi ağacına takmak için.
yok be.
Kim nereden anlayacak lan alsan götürsen. Oo baksanıza arkadaşlar. Altta da müzik çalıyor. Ağaçların altında müzik çalıyor arkadaşlar.
Şurayı bak. Ya baksana.
Gel.
Ha. Burada da şeydik gibi, gumdaki gibi arkadaşlar firmalar şey yapmış.
Aha, ama burada büyük.
Firmalar koymuş yani kendi yılbaşı ağaçlarını. Evet. Gördünüz arkadaşlar. Gum, gumla Sum bunlar ikiz kardeş gibi.
Sum sum.
Burası Sum.
<laughs> Şimdi büyük tiyatro.
Bunun karşı tarafında Kızıl Meydan'ın orada da Gum var. Burası da Büyük Tiyatro zaten arkadaşlar. Büyük Tiyatro'nun tiyatronun önünü de çok iyi şey yapmışlar. E, süslemişler.
Bakarız ne varmış orada.
Ona da bakacağız şimdi.
Покажи как красиво звук.
Baksanıza ya kenardan böyle kadife gibi şey yapmışlar.
Ya şimdi bakarız.
Mükemmel ya. Her zaman gibi mükemmel. Bak en güzel en güzel Moskova'da bence bu büyük tiyatronun önünü süslüyorlar bak.
Orada gidelim. Yok, en güzel değil. O
Bence en güzel. Neresi başka var ki? En güzel burası bence.
<laughs> var var. Aa, bu, bak ne kadar güzel yaptılar.
Evet kızım diyorum sana mükemmel.
Bale çünkü.
Hı? Yalnız renkler parlak.
Evet, böyle yapayım.
Ulan on sekiz senedir yaşıyoruz.
Her.
Bak on sekiz senedir burada yaşıyoruz.
Ya Barbaros burada ne, ne kadar bir bilet?
Bir gelemedik ya.
Bilet ne kadar biliyor musun burada?
Ne olmuş?
yüz dolar başladı.
E tamam ne var o kadar boka bir süre para veriyoruz da yani. Bir günde sosyalleşelim böyle.
<laughs>
Bizim sosyallik anlayışı.
Bak, tut. Geç orada. Böyle. Tam ortada geç.
Hakikaten mükemmel. Hakikaten baksanıza arkadaşlar mükemmel değil mi ya?
Bir dakika böyle yapayım. Biraz diyor. Aha. Bak herkes oturuyor, resim çekiyor.
Ben diyorum abi en güzel.
Ya aşkım ver, ben ben çekim yapayım. Sen ne çekiyorsun? Herkes bilmiyor. Ha. Bekliyor ne zaman ben çekim yapayım.
Yani yok vallahi çekim hevesin, çekim hevesi bırakmadın ya.
Çocuk da çekim yapıyor. <laughs>
Tam bir şey konuşuyorum pıt kapatıyorum dur ben kendime çekim yapacağım.
Tamam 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 tamam. Hadi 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 gidelim.
Bir şey anlatıyorum çıt dur ben kendime çekim yapacağım.
Na tut tut bak ne kadar güzel skameçki yaptılar orada. Hadi.
Burada zaten duruyordu kızım bunlar.
<laughs> Tut.
Yeni yaptıkları bir şey değil ki. Tüt.
Hadi tamam ben.
Çok konuşuyorsun ya çekmeyi biliyor musun? Çek sen. Ya o değil de arkadaşlar bu arada ya bir şey aldık. Diş fırçası aldık.
Aa ne kadar güzel.
Güney Kore firması yani ismi bile okunmuyor. Korece yazıyor çünkü.
Ama pahalı değil.
Ve pahalı da değil yani arkadaşlar, çok ucuz.
Çok ucuz. Ve of en
Ulan bu kadar ya, fırçası şu kadar. Ayakkabı fırçası gibi ulan dedim yani.
eve götürüyor, evde götürüyoruz.
Bu dedim dişi Oo.
Ne o suratı ne var böyle kak, Donald Duck gibi. <laughs> Bak orada da.
Ulan Türkiye'de onun her türlü gideri var. Manyak mısın sen?
Orada Rusya'da gider.
Arkadaşlar mükemmel güzel diş fırçası. Ben bakın o kadar yani diş fırçası kullandım. Vallahi bu fırça kadar güzel bir fırça ben görmedim ya arkadaşlar.
Evet ben de.
Şey böyle yani dişlerinizi temizliyorsunuz. Hakikaten dişlerinizi temizliyorsunuz yani.
Full.
Full arkadaşlar, bir de reklam değil bu yani. Biz kendi aldığımız şey, tecrübemizi paylaşıyoruz.
Evet ilk defa ilk defa kaç? Coroprox ne var başka?
Ya arkadaşlar pahalı bütün markaları denedik biz kışıyla.
Evet.
Şu dünyanın bir numarası, şu bilmem ne.
Boş. Boş para veriyoruz.
O şeyden sana var ya, yani hepsi tıraşmış. Onu anladım.
Böyle. Şöyle böyle yok.
Şöyle böyle yok aynen.
Evet.
Öyle bir diş fırçası ki mükemmel ya.
Ben şimdi. Ha. Bir dakika ben.
Kaça aldık biz?
Bir dakika ben şimdi telefon açıyorum markette orada gösteriyorum.
Arkadaşlar bakın ekranı durdurup buradan bakabilirsiniz markasına. Arkadaşlar bu işte ya diş fırçası var ya, mükemmel bir diş fırçası ya, böyle bir şey yok yani. Arkadaşlar bakın normalde bizim yani sağ tarafı çok fazla çeviremiyorum.
Sağ, sol tarafa Kremlin Palası.
Bak burası zaten Kızıl Meydan'ın süslenmiş hali. Bu tarafta şey arkadaşlar, burası meclis binası. Ve bakın önünden yani gayet güzel yürüyerek geçiyorsunuz falan böyle. Bütün milletvekilleri falan burada takılıyorlar işte. Kapısında bir tek şey var. Ee, yani oradan ileriye geçemiyorsunuz bir tek. Yani kapıdan giremiyorsunuz. Ama yolun kenarında böyle bakın Kızıl Meydan'da. Önünden insanlar çok rahat bir şekilde geçebiliyorlar. Burada işte bakın Kızıl Meydan'ı da böyle süslemişler. Burayı da güzel süslemişler ha.
Ha, biz önce çıktım. Öbür bölüm.
Hı?
Прошлый bölüm biz çıktık.
Bir de şey var arkadaşlar, bakın şurada mor bir şey yanıyor, görüyor musunuz? Adamlar onu bile yapmışlar ya. Burada şey turnuvası düzenlenecek arkadaşlar dünya çapında. Dota iki. Ee, ve yani cyber sport mu diyorlar? E-sport. E-sport reklamı var orada. Bakın diyor ki işte turnuvaya diyor geri sayıma işte bilmem kaç gün kaldı.
Hı hı.
Bizimle olduğunuz için teşekkürler falan filan. Şimdi bir de inelim aşağıya. Tünele karşıya geçmek için burayı kullanmamız lazım. Klasik Rus metrosu işte.
<laughs>
Arkadaşlar evet videoyu birazcık uzatmaya karar verdik. Bugün otuz bir Aralık iki bin yirmi üç.
Bak Moskva bomboş. <laughs>
Sevgili arkadaşlar bakın her taraf bomboş. Biz de yani planımız vardı. Normalde misafir gelecekti falan. Ondan sonra yani Ne bileyim, misafirleri de ben çok iyi tanımıyorum. Yani bir kere gördüm hayatımda. Kuşunun çok eski arkadaşıymış da. Ben kocasını kadını hiç görmedim yani.
<laughs>
Adam da şeymiş yani, gece on ikide oturayım. İşte televizyon izleyeyim. İşte yılbaşı konuşmasını dinleyeyim Cumhurbaşkanı'nın.
Bizim televizyon yok mu evde? O yok.
Adam, adam ama bilmiyor tabii bizim televizyon yok. Çünkü ben televizyonu, ben televizyonu arkadaşlar sadece Xbox oynamak için kullanıyorum.
Biz bakmıyoruz. Monitör gibi. <laughs>
Yani biz televizyon izlemiyoruz. O yüzden herhalde onlar da birazcık geri vites yaptılar. Ay dediler biz gelemeyeceğiz herhalde falan. Ondan sonra o dedim iyi. Gelmiyorlarsa gelmesinler, ne yapayım? Yani çünkü biz saat on ikide çıkacağız abi biz.
on ikide biz çıkıyoruz sokak.
Her sene çıkıyoruz zaten, bakıyoruz insanlar kutlama yapıyor. Şey aldık işte, konfeti monfeti aldık, onları patlatacağız matlatacağız.
Bak sokakta. İnsanlar yok, <laughs> arabalar.
Sokak bomboş, arabalar.
Çünkü herkes şimdi evde.
Daha herkes içmeye başlamıştır millet.
Temiz yok, başlamadı. Temizlik yapıyoruz.
Ya başla. La biraz önce yolda kafası güzel üç tane adam, iki, iki,
Ya o dün başladı. Korporatif galiba.
iki kadın bir adam gidiyordu kızım şimdi daha.
Ya aşkım, o dün başladı. <clears throat> İş için galiba.
Ya. Her zaman gibi klasik.
Herkes
Ulan biz sanki on sekiz senedir buradayım bilmiyorum. Ya şu an
sanki sen on sekizde her ev gidiyorsun.
şu an en fazla şeydir arkadaşlar. Bir kısım ya bir kısım temizlik yapmaya başlamıştır.
Herkes hazırlıyorlar. Salatlar yapıyorlar, masada topluyorlar.
Ya dur bir dakika, tamam anlatıyorum.
Hı.
Bir kısım temizlik yapıyordur, bir kısım salatayı yapıyordur, bir kısım da hem temizlik hem salata yaparken bir yandan da çat çat içiyordur.
İçmiyorlar. Saat altı beş başlıyorlar.
Evet arkadaşlar, kuşu çok doğru söylüyor çünkü şey.
Biliyorum. Tabii ki ben Rus.
Evet, evet Ruslar sadece yılbaşında, özellikle sadece yılbaşı akşamı içtikleri için kuşu doğru söylüyor.
<laughs>
on ikiye kadar beklerler.
Bekliyorlar çünkü biliyorum ben.
<laughs> Ya siktir. Ulan
Tamam, he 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 tamam evet.
kızım.
Sen çok biliyorsun evet.
Ulan içmek için Rus'a bahane mi lazım ya?
Tamam tamam biliyorum ben özel gün ne zaman. Sonra bak Barbaros. <laughs> Çantalar yapıyorlar.
Yandex'in çantalarından şey yapmışlar. Oha! Kim yapmış lan bunu? Adamlar protesto amaçlı herhalde buraya mı bıraktı çantaları, ne yaptılar? Biz de yani adamlar gelmeyecek diye. Ya onların da yaptığı ayıp ama yani. Biz bekledik bunları. Ondan sonra son dakika
Bak çanta boş.
He, gözünü açıyor.
Son dakika dediler ki biz gelmiyoruz. Yani bize önceden söyleselerdi,
Her yer boş. Ay, autobus da boş.
bize önceden söyleselerdi biz de ona göre bir plan yapardık yani kendimize göre. Bir de kaç ay öncesinden söylediler yani bakın biz geliyoruz, onlar Litvanya, Litvanya'da mı yaşıyor onlar?
Riga'da.
Riga işte Litvanya değil mi?
Latvia.
E tamam, Litvanya işte.
Bilmiyorum. Litva это Литвания, наверное. Это Латвия, не Литва.
Latvia mı?
Ага.
Latvia neresiydi ya?
Латвия var Riga, Litva это Вильнюс.
Enteresan. Bir dakika hemen tercüme edeceğim. <laughs> Bıraktım kuşu kontrol etsin bakalım Lola'yı nasıl kontrol edecek. Bakalım şimdi. Yani bir de başka ülkeden geliyorlar arkadaşlar.
Avrupa. Eski Sovyet.
Letonya lan pardon, doğru Latvia. Letonya, Letonya'da yaşıyorlarmış.
Eski Sovyet Republic.
Aynen Letonya'dan geldiler bir de. Ama benim de hiç buluşasım yok yani. Yarın çağırmışlar bizi. E gelin o zaman. Yarın biz şeye gitmeyeceğiz mi kızım? Bizim arkadaşlar da ev kiralamışlar.
Aha. Gidelim gün. Ya, yarın.
Home party yapıyorlar.
Kim?
Kiriller yapmıyor mu kızım?
Aa, ne zaman?
E kızım dedi ya bu yeni yıldan sonra gelin biz ev kiraladık.
Tamam aman hangi gün bilmiyorum.
Ha yani. O yüzden şey. Belki orada da çekim yaparız. Belli olmayabilir arkadaşlar.
Şimdi bye bye.
Şimdi bay bay mı yapıyoruz?
Evet.
Niye market?
Çünkü benim telefon
Ne? Evet, kuşun telefonunun şeyi bittiği için e, ne diyorlar?
sonra memory.
Hafızası bittiği için klasik. Şimdilik bay bay arkadaşlar. Şimdiden hepinize nice nice mutlu mutlu seneler arkadaşlar.
Yılbaşı da. Yeni yıl görüşürüz.
Sağlık, mutluluk, huzur, bol para dolu ve pozitif enerjili mükemmel bir yıl geçirmeniz dileğiyle. Ve hakikaten çok çok teşekkürler arkadaşlar.
Barbaros, мы снимем видео на Москву.
Gayet böyle şey yapıyorsunuz yani e, bizi destekliyorsunuz, ediyorsunuz. E, desteklemeyen arkadaşlar için de o çanı açık konuma getirirseniz seviniriz. Üye de olursanız seviniriz. Eşe dosta e, şey yaparsanız da seviniriz. Önerirseniz de seviniriz. Bir dahaki sene görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.